Hepinize merhaba gençler. Bugün tam tamına 4 video geliyor. 4 videoyu da izlemeyi unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz? 1,5 saat sonra kanalda bir video daha gelecek arkadaşlar. Kesinlikle hepsini izlemeyi unutmayın. Gerçekten güzel güzel videolar oldu arkadaşlar. Hepsini çok beğendim ben ve yüklüyorum arkadaşlar. Sizlere ilk yüklemeden önce bir bakıyorum, ondan sonra yüklüyorum arkadaşlar. İlk saniye zarftan sadece destek olmak istiyorsanız abone olmanız ve like atmanız yeterlidir. Hadi o zaman videoya geçelim gençler. Merhaba arkadaşlar. Videolarda sizin isminizi kullanmamı ister misiniz? Evet, bunu yapmanız için arkadaşlar sadece kanalıma abone oluyorsunuz. Yandaki çıkan zil işaretinden tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıyorsunuz. Telefonda olanlar için de aynı, ona tıkladığınızda hemen çıkıyor. Ve arkadaşlar aşağıda in kaydırıp like atıyorsunuz yani. İnşallah 3000, her videoda 3000 like alma dileğiyle. Ve yorumları isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Parantez içinde abone oldum, like attım, bildirimleri açtım. Eğer ki sizin yazmanıza gerek yok bunu arkadaşlar. Normal kendi isminizi yazarsanız da kabul olur. Mesela Berkay. 5 kişinin ismini kullanacağım arkadaşlar videoların başında. Şimdi Berkay diye şey oldu mesela arkadaşlar. Bu yorum gördüm mü ben bunun hemen SS'ini böyle alacağım. Ve buradan kaydedeceğim arkadaşlar. Hemen sizi de koyacağım yani. Bu kadar kolay arkadaşlar. O yüzden abone olup bildirim açıp like atacaksınız. Hadi o zaman videomuza geçelim.
Uf ya, uf, yine noobum, yine noobum, yine noobum ve evde kimse yok ya. Neyse biftek yiyeyim bari, <laughs> haha. Şimdi amin yemeğini yedim ha. Bir dakika, burada neler var? Oha, bu ne lan? Dur, telefon var, annemin telefonunu kurcalayayım. Evet. Burada bir şeyler falan var. Oo, sıcakladım vallahi lan. Oha, çok sıcakladım ha. Dışarı çıkayım bir. Oo, silah lan bu. Oh lan, bunu ben mi öldürdüm? Burada biri ölmüş. Berkay Aypar diye. Lan hareket ediyor. Ayşe Allah. Vallahi küçük çocuğum ama yine de eşhedü Allah demeyi biliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen annemin telefonunu kurcalayayım. Berkay Aypar kanalına bakayım bir. Berkay Aypar. Uf ya, aktifi düşmüş. Neden düşmüş acaba? İnşallah bu videoyu beğenirler. Tamam neyse. Annemi arayayım. Üf ya da neyse aramayacağım. Üf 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 üf. Buraya ne be? Burada bizden de fakir. Şuradaki Noob'un evini tarayayım. Pro'nun evini tarayayım da şöyle. Şöyle o valla camlarını falan tarayayım. Oo lan oğlum, ben de silah kullanmayı öğrendim ya. <laughs> Şöyle. Hop. Tank tank tak tak. Evet şimdi şu oğlum mermim bitti lan. Tamam. Lan ben küçük çocuğum, niye silah kullanıyorum ben acaba ya? Niye silah kullanıyorum? Bana silah kullandırtıyorlar zorla ya. Hep bunlar babamın işi. Ya babamla ne alakası var? Ben de salaklaştım ha iyice. Neyse. Şöyle bir gideyim de uyuyayım ya. Üf, uyku saatim geldi yine. Üf ya, üf ya. Yine uyku saatim geldi. Of of of. Ay şimdi şöyle. Aha tamam.
Of. Kardeş ya. Şuraya da gideyim bir ya. Uf uf ya, of of. Lan oğlum bu küçük çocuk nereye gitti yine, kaybolmuş ya. Üf ya. Ben ikinci çocuk. Neyse şöyle. Oh, şunları koymuş he en azından. Oy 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 oy, ısındım valla. Bir dakika lan, bu mermiler almış. Telefon yerinden oynamış. Neyse neyse, bir tane benim büftek yenilmiş lan. Oğlum kim yedi lan bunu? Bulacağım oğlum bunu, ben bulacağım. Bulacağım neyse. Şu zengini ben birazcık daha... Lan bunun camlarına ne olmuş? Taramışlar lan bunun camlarına. Şöyle ben birazcık daha tarayayım. Hop hop. Tamam git çabuk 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 çabuk. Şöyle aa, tamam. Şöyle. Oh tamam. Taradım taradım. Kaç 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 kaç. <gasps> Burada mermi buldum lan. Oğlum kesin çocuk yaptı yani. Bu çocuk başına bela alacak yine ya. Ben yine iyiyim yani. Büyüğüm de birazcık ondan. Ay vallahi çok şişmanım ben de ha. Neyse. Uf vallahi annem gelmesini bekleyeceğim, bu büfteyi yiyemem ya. Çünkü annemden izinsiz vallahi arkadaşlar yiyemem ki yiyemem ya arkadaşlar. Neyse ay ay oh, şöyle kafamı sokayım bunun içine. Aa, burada bir ölmüş lan. Yazık ya. Bunu kim öldürdüyse ayıp etmiş vallahi ha. Şöyle içindeki mermileri atalım. Hadi evladım görüşürüz. Oh şöyle bir dakika lan, bura bir şey takip ediyor. Ben buraya gideyim bir. Gideyim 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 gideyim. Zengin evi. What? Oo, girelim bir. Oğlum bir daha camı kırmayacağım tamam lan, sıkarım yoksa. Bir dakika, sesler geliyor. Şu ben silah hazırlayayım da şu çok güzel vuruyor bu silah. Şşş, yat lan yere, tut tut tut. Lan pro. <gasps> Lan ne yapıyorsun burada? Ya bizimleri kırdı, bu beni esir tutuyor. Uyuyordum ne güzel. Lan oğlum bak, bırak lan çocuğu. Bırak lan çocuğu. Gel çocuk benimle. Bak oğlum. Senle bir daha görmeyeyim o silahı falan. Öyle ölürsün işte, adam ol lan. Tamam mı? Sen de daha camımı falan kırma bu salak. Salak doğana kadar hadi gel gidelim ha. Tamam mı? Hadi hadi. Bak yine kurtardım ya. Uf uf uf, sevmediğin abin gene kurtardı seni. Dur işime sokayım seni. Oh. Neyse neyse hadi gidelim eve. Aa, şöyle. Oh. Oh be, bana abim güzel bir şey verdi vallahi. Ben üçüncü çocuk ve vallahi güzel bir zırh verdi bana. Şöyle güzel de bir silah verdi. Ben bu silahla her şeyi yapabilirim vallahi ha. Şimdi burada bir ölmüş ya, yazık olmuş yine. Şöyle neyse, zengin camlarını kırmışlar bizimkiler direkt. Şuradaki hastaneyi sıkayım mı? Yok lan. Oğlum bir hasta var lan, salak mıyım ben? Aa, ne şamar atıyorsun lan?
Aa, kendime şamar atıyorum. Salaklaştım galiba. Neyse. Ne bu ben zaten ne yani, bu kadar salak olmaz ya. Uf ya. Neyse şimdi. Şöyle bir gidelim bakalım. Oo, şurada bir şeyler var. Şöyle sıkalım bir. Belki bir şey olur. Aa, bir dakika lan. <gasps> Haberdeki elmas yağmur, evet. Hatırladım. Gene pro akalım. Yine proyum. Yine proyum ya. Çok proyum. Çok proyum. Çok proyum. Çok proyum. Çok proyum. Çok proyum. Hala proyum. Ulan hala yağıyor. Atu. Atu bu hala yağıyor elmas yağmuru. Atu ben bunları alıyorum kaçıyorum Atu. Atu ben bunları aldım kaçtım Atu. Hadi görüşürüz Atu. Hop şöyle. Oh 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 oh. Tamamdır. Kaçtım Atu. Kaçtım kaçtım, ben abime götüreyim şunların hepsini. Kaç kaç kaç. Kaç kaç oğlum kaç. Kaç lan kaç. Şuraya şöyle. Tamam kaç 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 kaç. Tamamdır. Kaç oğlum kaç lan. Şunu at. Inventor. Oğlum ben bunu niye atıyorum lan? Şöyle. Neyse boşver, şuradaki benim tekliğime koyayım da bunları kendi evim bura arkadaşlar. Vallahi kimse bilmiyor burayı. Benim olduğumu kimse bilmiyor buraya. Ben bir kendime güzel bir ev yaptım. Bura benim evim. Yatabiliyorum böyle. Oh güzel güzel vallahi başımı dinliyorum, kafamı dinliyorum. Her şeyimi yapıyorum burada. Şuradan da zengine sıkıyorum arada. Oh vallahi çok güzel oluyor yani arkadaşlar, ne diyeyim yani. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle hemen bir gidelim bakalım. İlk zıptan like yorum atmayı, halini kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk zıptan abone olmayı unutmayın dedim diye. Burada hastane var. Hasta var mı? Yok. Şöyle o zaman hop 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 hop. Tamam. Arkadaşlar cam kırmayı çok seviyorum. Neyse ya, yatacağım vallahi, akşam oldu. Akşam oldu vallahi, akşam oldu. Akşam oldu, harbi akşam oldu. Ulan oğlum ben serseriyim lan. En büyük çocuğum lan ben. Bu ev kimin lan? Bizim yanımıza bir fakir ev yapılması katiyen yasaktır. O yüzden ben burayı hemen patlatıyorum. Noob evi tek bizim evdir. Evet. Ben burayı kesinlikle patlatmalıyım. Ben serseriyim oğlum. Geceleri vallahi dolaşıyorum yani. Oo, elmas geldi. Güzel. Zengin, keşke senin de evin patlasaydı ama bugün yine paçayı kurtardın. Helal olsun sana. Şimdi o zengin geleceğiz sana, geleceğiz. Bekle sen zengin. Seni ve öldüreceğim oğlum ben seni. Seni ben kardeşlerim gibi bırakmayacağım ortalıkta. Ben seni direkt öldüreceğim oğlum, sen bekle lan. Oğlum senin erkekliğin, yaptığın erkeklik mi lan senin? Bekle oğlum sen bekle.
Şimdi şöyle. Oh vallahi güzel güzel patlattık ha. Harbi güzeldi ha. Fişekti fişek. Fişek gibiydi. Neyse ya şuradan hop şöyle. Vallahi yolu zaten yüzde düzeltsin lan. Ben niye uğraşıyorum ya. Üf. Şöyle hop. En azından burada bir yangın çıkaralım. Ya da yangın çıkarmaya gerek yok değil mi arkadaşlar ya? Hiç yangın çıkarır mıyız biz? Biz sadece patlatırız yani. Gideriz vallahi. Ha, kaç lan kaç. Vallahi kaç ya. Tamamdır. Hop hop. Hop hop hop. Tamamdır, hadi görüşürüz kardeş. Yine serseri yapabileceğini yaptı. Yine yaptım yapacağımı. Oh yeah. Arkadaşlar şu ana kadar kısık geldi sesim, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonra geldik. Video ben paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum yaşa. Evet gençler, video ben paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve görüşürüz. Ne yapıyorum lan ben? <laughs>